Benim hala umudum var.
Benim hala umudum var.
Serdar Ortaç, Ne Bu Neşe.
Ne bu neşe, beni deli eden ne bu tavır, seni her gören.
Çile bülbülüm çile.
Çile bülbülüm çile.
Serkan Kaya, Kala Kaldım.
Kala kaldım kışın ortasında yine.
Sıla, Geberiyorum.
Sen sustukça geberiyorum, geberiyorum.
Erkin Koray.
Arkası gelmez dertlerimin.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah.
Tabip sen elleme benim yaramı.
Benden bu ömrümü çalanı getir.
Mahsun Kırmızıgül, Yıkılmadım ayaktayım. Yıkılmadım ayaktayım.
Dertlerimle baş başayım.
Volkan Konak, Cerrahpaşa.
Vay seni Cerrahpaşa.
El gözünde dertsiz gamsız biriyim.
Benim neler çektiğimi kim bilir.
Pinhani, Dünyadan Uzak.
Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Mutluluğu tanırsın, mutsuzluğu bana sor.
Mutluluk bilirsin.
Müslüm Gürses, İtirazım Var.
İtirazım var bu zalim kadere.
Sezen Aksu, Yanarım.
Yanarım, yanarım, tutuşur yanarım.
Azer Bülbül, Başaramadım.
Başaramadım ey, başaramadım. Sensiz yaşamayı başaramadım.